Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Galatasaray Başakşehir maçıyla tepki videosuyla karşınızdayız. Haydi Başakşehir diyoruz. Bugün Fenerbahçe'mizde başkanımız Ali Koç Türkiye Kupası'na Fenerbahçe'mizin katılacağını basın toplantısında söyledi, yaptığı konuşmada söyledi. Ali Koç'un yaptığı, başkanımızın yaptığı bugünkü toplantıyla ilgili de yarın bir video, yorum videosu sizlerle gelecek. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'mizde artık Türkiye Kupası'na diyebiliriz. Evet, Galatasaray Başakşehir arkadaşlar tepki videosuyla karşınızdayız. Ama öncesinde sizlerden abonelik bekliyorum beyler. Bak, izleyenlerin %60'ı abone olmayanlar. Bir aboneliği bizlere çok görmeyin ve lütfen abone olursanız çok sevinirim. Kanalın büyümesi adına. Maç başladı bu arada. Haydi Başakşehir diyoruz. Tepki videosuna geçiyoruz.
Crespo. Şimdi pasını verdi. Kerem Demirbay. Kerem döndü.
Lan! Lan!
Batshuayi kalecide kaldı. Baştaki en net pozisyon.
Oğlum tutun lan şu Batshuayi'yi, tutun şu Batman'ı ya.
Bir kez daha izliyoruz yaşananları.
Kerem Demirbay'ı tutun, Batshuayi'yi tutun.
Batshuayi, o top kaleci Muhammed'de kalıyor. Bu da bir başka.
Abi nasıl sektiriyorsun bunu Muhammed ya? Nasıl sektiriyorsun bu topu ya? Ya Galatasaray'da var ya inanılmaz şans var abi, inanılmaz. Harbiden inanılmaz şans var ya. O top sektirilir mi ya? Adamın önüne düştü ya. Allah'tan atamadı Batman. Haydi haydi Başakşehir atacak.
Deniz. Deniz sıyrıldı. Topla buluştu. Kemal. Piyotek'e doğru.
Vur lan!
Açısını kaybetti.
Açı kapandı ya. Ulan vursana gelişine be.
Şimdi Lima'ya. Lima.
Geldi.
Deniz vurdu kafayı, top ağlarda gol! Dakika 35. Deniz Türüç
Geldi. Başakşehir atacak dedim. Başakşehir atacak dedim. Eski bir Fenerbahçeli diyebiliriz Deniz Türüç. Güzel orta.
Başakşehir'de
Harika. Devam, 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 devam.
28 maçta 4 gol 4 asistlik skor katkısı verdi bu sezon.
Güzel işler oluyor Rams Park'ta.
Galatasaray'a karşı.
İyi, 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 iyi. Harikasınız.
Piyotek.
Orta çok iyi ya. İnanılmaz bir orta. Çok klas. Dedim geldi yani. Çok iyi yükseldi.
Deniz Türüç. Deniz Türüç. Skor 1-0.
İlk yarıyı bitiren düdük geliyor.
Evet, ilk yarı Başakşehir 1-0 üstün girdi. İkinci yarıya 1-0 üstün girecek Başakşehir. İlk yarı Galatasaray 0, Başakşehir 1. Deniz Türüç'ün golüyle Galatasaray çok iyi oynamıyor. Hatta Batshuayi'den açıkçası çekiniyordum. Tabii ikinci yarı ne olacağı belli olmaz ama Galatasaray gerçekten çok kötü oynuyor. Güzel bir gol attı Deniz Türüç. Hadi bakalım, sözü fazla uzatmadan ikinci yarıya geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet beyler, Galatasaray Başakşehir karşılaşmasının ikinci yarısındayız. Mertens'i ve Yunus Akgün'ü alıyor Okan Buruk. Açıkçası Mertens'ten çekiniyorum, yalan yok. Ona ben yaşlı kurt diyorum. Yunus Akgün haftalardır Galatasaray'ı taşıyan isim. Zaten çevirirlerse bu iki arkadaş çevirir. İnşallah da etkisiz olurlar diye düşünüyorum ama zor. Yunus performansı çok iyi. Yaşlı kurt da son haftada attığı asist hala akıllarda diyebilirim. Hadi inşallah bir şey yapamazlar diyoruz. Ve ikinci yarıya geçiyoruz. Hadi bakalım çocuklar.
Tek kişilik bir baraj.
Ne? Gel.
Ali Şansalan verdi işaretini. Mertens kafa, top ağlarda gol!
Ya abi böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Eşitliği yakalıyor.
Vay arkadaş ya.
Galatasaray taraftarı da
Ya bir bak, iki oyuncu değişikliği neler yaptı gördünüz mü? Bir Mertens dedim ama. Bir Mertens, bir Yunus Akgün değişikliği neler yaptı ya? Ulan biraz sabredin ya, biraz sabredin ya. Davinson atmış. Ortayı kim kesti? Yine Mertens mi?
Galatasaray skorda denge.
Yeter ya. Yeter, yemin ediyorum yeter ya.
İşte Mertens. Böyle kullandı serbest vuruşu. Davinson
Mertens abi, Mertens. Bu adam asisti yapıyor abi. Bu adam asisti yapıyor. Bizim Szymański'de 28 maçtır gol asist yok. Adam 36-37, adam 45 yaşına geldi. Adam hala asist yapıyor. 45 yaşında belki de bu adam. Ulan var ya, böyle bir şey olamaz ya.
Serbest vuruşu, dakika 52. Bir birlik eşitlik var.
Yok abi, harbiden yok ya. Çıldırıyorum ya.
Figueiredo topla buluştu. Figueiredo çekti, düzeltti. Şimdi yaptı ortasını.
Vur!
Top ağlarda gol. Piontek attı. Skor 2-1 oluyor.
Bu kadar!
53.
Bu kadar!
Galatasaray bir kez daha öne geçiyor.
Mükemmel, mükemmel. İşte bu. Bu. Bu.
Bu sezon 24 maçta 21 gol 2 asistlik katkısı vardı.
Çok iyi orta değil mi ya? Mükemmel bir orta.
Bjornte'in kariyerindeki en iyi sezonlarından birini geçiriyor.
Şu orta Fenerbahçe'den olmaz. Bak şu orta Fenerbahçe'de göremezsin şu ortayı.
Fileleri havalandırdı.
Şu ortanın kalitesine bakın baba. Tadic'ten bunu göremezsin. Bunu bir kişiden göremezsin.
Maçlarda ekranlarınızda.
İrfan Can Kahveci, onu da bitirdik. Bu ortalara her zaman hayranlık duymuşumdur.
Genoa'dan Milan'a, Hertha Berlin'e birçok forma giydi.
Adrese teslim. Güzel. Güzel.
Son durağı Başakşehir. Gollerine Türkiye'de devam ediyor golcü. Ve Genç Efe ilk 11'de başlamıştı. Kenara geliyor. Ayhan Akman'ın oğlu.
Efe Akman çıkıyor. Efe Akman'la ilgili bir yorum yapmak istiyorum.
Efe
Galatasaraylı kardeşlerim bana katılırsa yazsınlar. Bu Efe Akman hazırlık maçlarında bir iki maç oynuyor. Ligde de bir 30-40 dakika oynuyor abi. Yani bu Efe Akman Galatasaray'da ne iş yapıyor çok merak ediyorum. Yani daha önce kardeşi de vardı. Kardeşi gitti sanırım. Ben Efe Akman'ı merak ediyorum. Yani Galatasaray kulübünde ne iş yapıyor? Sanırım yıllık 500-600 bin euroda para alıyor. Bana göre çok gönderilmesi gereken bir oyuncu.
indirdi. Barış
Yani Galatasaray ben faydasını görmüyorum. Bu Efe Akman kaç yıldır da Galatasaray'da.
kontrolde top.
Öyle biliyorum. 2-3 yılın üstünde Galatasaray'da. Belki yıl olarak yanılıyor olabilirim ama dikkat ediyorum, hazırlık maçlarında var. Oynuyor biraz abi. Bu maçta da bir sağa bir sola yaptı. Baba bunu yollayın ya.
Kupada
Yani Ayhan Akman'ın oğluymuş. Torpil diyorum ben bu işe. Kusura bakmasınlar.
Figueiredo buluştu.
Yani Galatasaray bunu yollasın.
Figueiredo.
Bu arada Başakşehir geldi.
Figueiredo top kalecide kalıyor Günay.
Yani bana göre yollanması gereken bir oyuncu. Yani 500-600 bin buna vereceğine 500 daha koy, 1,5 milyona git İtalya'dan bir tane defans ya da orta saha oyuncu al ya.
Şalay.
Ben anlamıyorum bu torpillinin burada Galatasaray forması niye giyiyor Ayhan Akman'ın oğlu? Nasıl bir torpil bu ya? Abi bak kaç dakika olmuş? 65 dakika adam bir tane reaksiyonda yok.
Mertens.
Sağ atıyorsa ben bu göbekli halimle yemin ediyorum ondan daha iyi oynarım. Ben size söyleyeyim.
Pasını verdi Yunus. Yunus'un pası çıkardı.
Lan!
Kaldı. Mertens vurdu. Defanstan dönüyor şimdi Figueiredo. Baskısı var yine Galatasaray'ın.
Lan tutun şunları!
Şalay vurdu. Batshuayi döndü vurdu.
Batshuayi tutma.
Defanstan döndü.
Tamam güzel. Geliyor Yunus. Çok değil. Yunus atarsa Yunus Barış Alper atar.
Şimdi kontratak şansı Rams Başakşehir için. Deniz sürüyor.
Yunus Barış Alper atarsa atar ama Batshuayi bugün gününde değil.
Deniz yerden gönderdi. Figueiredo hareketlendi.
Batshuayi harbiden ilk 11 oyuncusu değil ya.
Top Günay'a geliyor.
Batshuayi hamle oyuncusu.
Kerem. Galatasaray'ın penaltı beklediği pozisyonlar ekranlara geliyor. Mertens orta ceza alanına Batshuayi kaleciden döndü. İkinci pozisyon topu alanda gol.
Ne oldu lan? Ne ara gol oldu oğlum?
Abdülkerim attı. Galatasaray
Ne ara gol oldu ya?
Rams Başakşehir.
Ya böyle bir şey yok, yeter ya. Ulan yeter ya.
Büyük bir yok bir maç.
Yeter ya.
4 gol sonra.
Vallahi yeter ya. Yemin ediyorum yeter ya. Yeter ya.
Galatasaray'ın stoperleri bu defa golleri atıyor.
Yok abi yok ya. Baskı uyguluyor adamlar ya. Adamlar harbiden baskı uyguluyor abi.
Davinson Sanchez, şimdi de Abdülkerim baskı yapıyor.
Baskı uyguluyorlar adamlar. Yani oyuncu değişikliğiyle bir girdi Sara, Mertens girdi, Barış Alper, Yunus girdi.
İki stoperiyle eşitliği yakalıyor Galatasaray. Rams Başakşehir karşısında.
Galatasaray bir anda kabuk değiştirdi. Adeta farklı bir Galatasaray ortaya çıktı.
İşte gol. Mertens'in ortası.
Ve son 15 dakikadır baskı uyguladı ve golü buldular.
Batshuayi vuruyor. Kristen döndü. Abdülkerim o topu kafayla ağlara gönderiyor. Galatasaray 2-2'lik eşitliği yakalıyor.
İyi oynuyor Galatasaray.
Skorda bir kez daha denge var.
Baskılı oynuyor, bırakmıyor maçı. Yani maçın her dakikasında ve her saniyesinde bu adamlar.
Davinson Oyuncu değişiklikleri Davinson oyunda.
Yani yok böyle bir şey ya. Yeter be kardeşim ya.
Crespo da çıkıyor. Onur oyunda.
Şimdi şu son 15 dakikada yine bu Galatasaray baskılarını izleyeceğiz. Bırakmıyor abi adamlar. Adamlar bırakmıyor abi.
Muhammed 2-2'lik eşitlik var.
Müthiş bir azim, müthiş bir hırs, müthiş bir oyun planlaması, müthiş bir oyuncu değişiklikleri.
Getirdi. Faul beklentisi.
Ne diyeyim abi? Ne diyeyim ya? Nasıl sallayabilirim burada Galatasaray'a?
Hakem faulü verdi.
Yani gözle görülür bir kalite farkı var.
Davinson sakatlık çıkmıştı oyuna az önce girdi.
Kusura bakmasınlar. Yani oynuyor. 4 tane oyuncu değişikliğiyle Galatasaray ortaya farkı koydu baba.
Şallay'ın bu müdahalesiyle yerde kalıyor.
Biz de Mert Müdür Osimhen diyorum. Osayi Samuel. Bir de adamlarda Osimhen yok ya. Biz de Mert Müdür Osayi Samuel değişikliği yapıyoruz.
Serbest vuruş kullanacak Deniz'le Rams Başakşehir.
Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya.
Geldi. Mertens top dışarıya gidiyor.
Adam 45 yaşında bir girdi maçın hikayesini değiştirdi.
Mertens kullandı serbest vuruşu.
45 yaşında he. 45 yaşında.
Top out'a gidiyor.
Bizim trafik polisi Tadic ortalarda yok. Hala övüyorlar Tadic'i.
Oyuncu değişikliği Kenny oyuna girecek.
Bugün başkan çıkmış Tadic'i övüyor bana.
Piatek kenara geliyor.
Bugün başkan çıkmış bana Tadic'i övüyor. 7 gol 7 asist diyor. 7 gol 7 asisti nereye yaptı başkan? Büyük maçlarda yok Tadic.
Yerde devam geliyor Çağdaş Hoca'dan.
Göztepe'de yok, Samsun'da yok, Galatasaray'da yok, tarihin en kötü Beşiktaş'ında yok.
Galatasaray'ın penaltı noktası pozisyonu.
Kime yaptı? Hatay'da yok, 16.
Kerem böyle yerde kaldı.
sıradaki Hatay'da yok. Kime yaptı abi? Antep'e yaptı, ona yaptı, buna yaptı.
Crespo'nun müdahalesiyle Barış Alper yerde kalmıştı.
Adam şu Mertens ya. Bir bakın şu Mertens neler yapıyor. Neler yapıyor? 45 yaşında bu adam.
Oyuncular hareketleniyor. Davinson vurdu kafayı.
Adam bir girdi maçın hikayesini değiştirdi ya.
Faule maruz kalıyor.
Bizim Tadic'e trafik polisi.
Lucas Lima faul yapmıştı, hemen kullanıldı.
Böyle bir şey yok ya. Harbiden böyle bir şey yok. Şaka gibi ya.
6 dakikalık uzatma gösterildi.
Lan 6 dakikalık ne oldu maçta?
Yakup şık bir hareket. Galatasaray gol arıyor. Ceza alanında tehlike Ali Şansalan. Gol
6 dakikalık ne oldu lan bu maçta?
En fazla 3 ya da 4.
İsmail Jakobs çok gol arıyor. Sara ceza alanında yerde kaldı, karar penaltı.
Penaltı verdi, oha!
Beyaz noktayı gösteriyor.
Ya abi yok böyle bir şey ya.
Penaltı kararı
Ya vallahi böyle bir şey yok ya. Yok böyle bir şey yok ya.
Duruma düştü Galatasaray. Maçın uzatma bölümünde Yakalıyor Sarı Kırmızılar.
Bir izleyeyim bakayım. Bir bakayım.
Pozisyonu ekranlarınızda.
Penaltı. Böyle girilir mi ya? 42 numaralı yapıyor.
21 maçtır.
Ya- Böyle girilir mi abi son saniyede?
Bu statta yenilmiyor Galatasaray.
Böyle girilir mi ya?
Sarı Kırmızı.
42 numaralı yapıyor. Ömer Ali Şahiner yapıyor. Penaltı ya. Bana ben penaltı olarak gördüm. Bir daha izlemem lazım. İki kere, üç kere gösterdiler.
Başakşehirli oyuncularda. Batshuayi penaltı vuruşu için hazırlık yapıyor.
Ulan inşallah atamazsın. İnşallah direğe vurdurursun Batshuayi. Maçın en kötüsü.
6. dakika.
Maçın en kötüsüsün Batshuayi. İnşallah atamazsın.
Topun başı
İnşallah atamazsın. Ya abi harbiden ya yok abi. Yok abi yok harbiden. Yok ya. Ulan bir kere yenil ya. Bir kere berabere kal be. Bir kere ya.
İtirazlar devam ediyor.
Ulan atamayacaksın lan. İçime doğru atamayacaksın. Atamayacaksın. Gitti gitti. Direkte patladı.
İşaretini verdi. Batshuayi, Mişi, Batshuayi kaleci çıkardı.
Bu! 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 İşte bu kadar diyoruz.
Penaltı vuruşundan yararlı.
İşte bu kadar diyoruz.
Köşe vuruşu
Atamayacak dediğim eski Beşiktaş günlerini hatırla Batshuayi.
saniyeler.
Maçın en kötüsüne vurdurdular.
Kerem
Maçın en kötüsüne vurdurdular. Sara'ya verebilirlerdi. Mertens'e verebilirlerdi.
Yunus
Yunus'a verebilirlerdi.
girdi. Yunus çevirdi.
Bitir artık diyoruz be.
Lima'nın müdahalesi.
Bitir.
Köşe vuruşu kararı geliyor.
Güzel.
Kerem Demirbay. Kerem Yunus
Hoca bitir.
ve son düdük geliyor. Galatasaray 2, Rams Başakşehir 2.
Güzel. İşte bunları göreceğiz. Evet arkadaşlar, son dakikalarda ne maç oldu diyebiliriz. İnanılmaz, inanılmaz aksiyonlar vardı. Galatasaray son 25 hatta 30 dakika falan çok çok iyi oynadı. Mertens ve Barış Alper'in girmesiyle Yunus Akgün'le birlikte gerçekten başka bir Galatasaray izledik diyebiliriz ikinci yarı özellikle. Son dakikada gelen bir penaltı. Ben penaltı olarak değerlendirdim ama bir daha izlemek istiyorum. 3 kere verdiler pozisyonu, tam göremedim. Ama penaltı gibi duruyordu. 42 numaralı Ömer Ali Şahiner penaltı yaptığını gördüm.
Maçın en kötüsüne vurdurdular. Bana göre Batshuayi'ye vermeleri çok yanlış oldu. Yunus Akgün Sara da vurabilirdi. Mertens orada bu penaltıyı kullanabilirdi ama Okan Buruk Batshuayi'ye karar kıldığını düşünüyoruz. Son dakikada penaltı kaçırdı Galatasaray. Çok keyifli bir maç oldu benim açımdan. Sizler için de öyle olmuştur. Berabere bitti maç. Evet arkadaşlar, bu tarz videolarımız tabii ki devam edecek ama sizlerden abonelik bekliyoruz arkadaşlar. Herkes abone olursa sevinirim. Yarın Kasımpaşa Fenerbahçe tepki videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki tepki videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.